Fazla Antep fıstığı koyarsanız bir süre sonra ısınacak ve patlayacaktır.
Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır.
Kediler tatlı yiyeceklerin tadını alamazlar.
Hayat eve.
Çekim vardır ama dünyanın altıda biri kadar.
Büyük ölçüde basınç uygulandığında fıstık ezmesini elmasa dönüştürmek mümkündür.
Dünya, dünyada yaşayan tüm insanları oluşturan atomlardaki boşluklar çıkarılırsa tüm dünyadaki nüfus bir elmaya sığabilir.
Dünyanın en eski ağacı porsuk ağacı. Zonguldak'ta yaşıyor, dört bin yüz on üç yaşında filizlendiği söyleniyor.
Ve size bununla ilgili meydan okuyorum. Evinde kal Türkiye.